Ha? Ve insanlar... Abi! Bir şey bak. Biri geliyor.
Lan birisi. Tepe, tepe uçalım.
Duydun mu?
Lan duyuyorum.
Dur. Dur lan. Dur lan. Oh, oh, oh. Ahmet buradan aşağıdan.
Aşağıda.
Uzaklaşalım buradan.
3.45.
Adam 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 adam. Adam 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 adam. Adam adam yolda yolda yolda. Yepyeni videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Canlarım, bugün de hepinizin çok iyi tanıdığı bir isimle tekrar buradayız. Ahmet'le buradayız arkadaşlar. Gözüküyor mu?
Niye böyle gözüküyor? Az gözüküyor. Yol
Sanmam. Neyse boş ver. Arkadaşlar bugün çok ilginç, esrarengiz bir olaya tanıklık edeceğiz. Bir mezarlığa gideceğiz. Sizlerin çok isteği üzerine bir mezarlık araştırması yaptık ve bir yer bulduk. İlginçleşmiş bir olay var. 7-8 yıl önce bir kadın vefat ediyor. Onun kocası sürekli her akşam kadının mezarın başında oturuyormuş ve sohbet ediyormuş ölen eşiyle. Fakat bu sıradan bir sohbet değil, yani mezarlığın başına gidip de konuşmuyormuş kendi kendine. Onu gördüğünü iddia ediyormuş ve yanında oturuyor diyormuş soran kişilere. Sonrasında bu adam insanlara saldırmaya başlamış. Kürekle, kazmayla, baltayla benim eşim ölmedi diyerek saldırmaya başlamış. Ve bazı insanların iddialarına göre kadını mezarlıkta görüyorlarmış. Adam bir akşam mezarlığın yanında yatarken arkadaşlar bunu görüyorlar. Oradaki insanlar görüyor. Baltayla gene onları kovalamış. Ve bu olay yayılmış, yayılmış, yayılmış. Herkesin dilinde burada dolanmış. Sonrasında halk oraya toplanıyor. Adamı bulmaya çalışıyorlar. Adam bir hafta boyunca ortadan kayboluyor. Halk uzaklaşınca tekrar gelmiş. Kafası yerinde olmayan, içip içip gelen, Ve akli dengesi yerinde olmayan bir insan olduğunu söyleyenler de var. Şimdi herhangi bir olay yaşayabiliriz gittiğimiz mezarda. Yaşamayabiliriz. Bunu gideceğiz, göreceğiz. Biz keşif yapacağız, gezeceğiz, dolaşacağız. Terk edilmiş veya bu tür gizemli yerleri videolarını çekiyoruz biliyorsunuz. Paranormal olay yaşamayabiliriz. Hiçbir zaman yaşayacağız diye iddia etmiyoruz. Çünkü bunu bilemeyiz değil mi Ahmet?
Aynen öyle abi.
Sizden isteğim, videoyu başından sonuna kadar izlemeniz, göremediklerimizi ve duyamadıklarımızı yorumda belirtin. Ve ücretsiz bir şekilde kanala abone olun arkadaşlar. Abone sayımız biraz yavaş ilerliyor. En az 5 yorum atıp trendlere, keşfete düşmemizi sağlayabilirsiniz. Şu anda yatsı ezanı okunmaya başladı. Saati tam gelmeye başladı. Zaten yolumuz 2 saati buldu.
Bayağı bulur abi.
Aynen yani 12, 12, 1 gibi orada oluruz arkadaşlar. Gittiğimiz yere saati tekrar size gösteririz. Ezan duyuluyordur umarım. Şey sesinden duyulmayabilir, dere sesinden. Başka diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Yavaştan bence gidelim Ahmet.
Aynen öyle abi.
Yolumuz daha uzun gerçekten. Videoyu dört gözle izlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şimdi hemen durdurun, beğenin. Beğenenleri görüyorum bu arada arkadaşlar. Böyle özel bir gücüm var.
Kayıt değil mi? Allah Allah.
Arkadaşlar şu anda yaklaştık. Galiba bir yürüyerek kaç dakikamız var? 10 dakikamız falan değil mi?
Öyle bir şey.
Aynen. Burası. Oğlum ne çok araba geçti ya.
Anlamadım yani buradan niye geçiyor. Tam yol ama.
Şimdi neye bağlanıyor? Şimdi buraya kayda alma sebebimiz yol biraz dar arkadaşlar. Hafif ıssız.
Her an bir şey olabilir diye.
Yani biri miri çıkar, insan insan çıkar.
Ya.
Kayıt alalım diye. Abi ormanın içinden geçeceksiniz dediler bize. Mezarlığa bakar mısın arkadaşlar? Ormanın içinden geçiyorsun. İlerliyorsun mezarlık. Ha?
Hiçbir fikrim yok ya.
Nereden geçeceğiz ya oğlum? Baksanıza burada bildiğin sokaktan millet bize yanlış anlamasın şimdi. Milletin sokağındayız anasını. Ne yapalım?
Anlamadım ki abi, baksana. Pıssız.
Arkadaşlar videoyu başından sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. Bence biz mezarlığa geldiğimizde kaydı açalım.
Aynen abi öyle yapalım.
Değil mi? Mezarlığa vardığımızda açalım.
Hadi kesiyorum.
Oradan falan çıkacağız o zaman.
Büyük ihtimal hadi çıkalım yavaştan.
Ormandan. O ne ya? O ne ya?
Poşet ya.
Ha.
Hadi kesiyorum.
Kes kes.
Abi.
Çanta sende değil mi? Heh.
Bende.
Ulan bir an sırtımda ağırlığı gitti ya.
Bende abi, sıkıntı yok bende.
Hem rahatladım bir an korktum çanta kayboldu. İçinde değerli malzemeler var arkadaşlar.
Biliyorum abi.
Arkadaşlar. Ahmet.
Efendim.
Yok. Burada gözüken bir şey yok. Bir mezarlık yok. Ne yapacağız?
Hiç fikrim yok abi, bilmiyorum.
Arayalım mı?
Arayalım abi, mecbur. O kadar yol geldik ya.
Sokağın ismini öğrenelim gel. Sokağın ismini biliyor musun?
Şu abiyi bir arasana ya. Tamam.
Arayacağım, bir sokağın ismini öğrenelim. Bu sokaktayız diyeceğim.
Kaydı kesiyorum. Kaydı kesiyorum.
Baksana burada bir şey yok.
Kayıttayım ben şu anda.
He?
Kayıttayım ben şu an. Ne yaptın?
Gel gel, açtım gel. Açtım, sonunda açtım. Sonunda şunu açtım. Kapatsak mı acaba?
Bismillahirrahmanirrahim. Yok abi ya. Sence?
Emin misin? Bilmiyorum. Oo. Aa, gecenin yarısı araba geçiyor.
Ne alaka?
Bilmiyorum ben abi bu buradan bir tırstım.
Neyse.
Arkadaşlar bismillah mezar var. Gel. Oğlum buradan nasıl geçeceğiz Ahmet?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Buradan nasıl geçeceğiz?
Bir dakika abi.
O ya kapat şunu ya. Telefonu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Buradan gidemeyiz. Buradan gidemeyiz. Buradan gidemeyiz. Full mezar var.
Ne yapacağız?
Şu tarafta, şu taraftan.
Burada mı? Devam.
Aynen. Gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Amin.
Amin.
Abi.
Efendim.
Onu bahsettikleri adam. Adamın karısının mezarı en arkada ve şöyle bir çevrili demirlerle çevrili denildi. Demek ki şöyle bir şey. Yoksa bunlar olmasın lan. Bak burada da mezar var. Dikkat et. Bunlar olmasın.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Demirle şey yaptılar.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Ben aşağıya bakamıyorum. Eğer önümde şey varsa söyle, tamam mı bana?
Ne var?
Önümde bir şey varsa söyle yani. Mezar falan varsa söyle.
İyi bak dikkat et. Benim yürüdüğüm yollardan gel. Gel buradan gel. Gel, gel. Arkadaşlar o adamı görürsek konuşmaya çalışmayacağız çünkü insanlara saldırıyor mu? Videonun başında da bahsettim zaten. Burada paranormal olay yaşayacak mıyız hiçbir fikrim yok. Zaten paranormal olay için değil de o adam için geldik biz. Ama mezarlık biraz ufak geldi bana. Sence?
Şu üstlere doğru olabilir mi abi?
Şu tarafa doğru bir yürüyelim. <coughs> Arkadaşlar bu arada mezarlık videosunu çok istediğiniz için, canlı yayınlarda bahsettiğiniz için mezarlığa geldik.
Yakında Issız Cuma'ya da gideceğiz. Issız Cuma mezarlığına. Bismillahirrahmanirrahim.
Önümüzde bir şey var sanki.
Korktum ya. Çöp o. Hani ya? Abi, Ahmet.
Efendim.
Tırsıyorum ha.
Ben de abi. Bir şeye vurma sesi değil mi?
Bir şey vurma sesi de var, bir de bir şeyler gülüyor.
Çan sesi değil mi? Çan sesi gibi bir şey geldi bana.
Ha.
Aa, ne alaka ya? What?
Yok bir şey yok, bir şey yok. Sakin sakin. Bir yerden müzik sesi geliyor. Çok güzel.
Müzik değil ya o. Müzik mi?
Evet. Müzik değil mi?
Değil.
Bir şey diyeceğim ama. Bir şey diyeceğim. Bak burası ayrılıyor. İki mezar var. Yani iki alan var. Bir orası bir burası. Bu arada arkadaşlar size şöyle saati göstereyim ben.
Arkadan da orada bir gidiş var.
Bu saatte yani şöyle gözüküyor mu? Şu anda. Bu saatte bakın görüyorsunuz müzik sesi ne alaka?
Bir saniye. Evet, şöyle. Bir şey söyleyeceğim abi.
Alem yapıyorlar bence, birileri içiyor herhalde, müzik açmışlar. Yani saat şu anda yanlış görmüyorum değil mi? 2:10 geçiyor.
Yok abi, doğru iki geçiyor. Bir şey söyleyeceğim. Sağdan bir gidiş mi var?
Şuradan değil mi?
Hı hı.
Benim gözüm de oraya çarptı, bir bakalım. Bir çarptı bir bakalım. Bir iş neydi?
Lan.
Sen mi yaptın? Sen mi yaptın?
Silah sesi. Bak. Nerede lan köpek? Oradan geliyor değil mi? Bak.
Dışarıda galiba. Yani mezarlığın dışında. Bismillahirrahmanirrahim. O kadının mezarlığını bulmamız lazım arkadaşlar. Adam buraya geliyormuş ve mezarlıkta dondu mu yoksa durdu mu acaba kendi kendine?
Dondu, yerde durdu. Hiçbir fikrim yok. Bir anda kayıt kesildi aynen.
Gene şey mi oldu? Şeydeki gibi bu sanatoryum.
Hı hı, bir anda gitti.
Bundan bahsediyorum arkadaşlar. Geçen canlı yayında da bu tür varlıkların hani burada var mı şu anda bilmiyorum ama olabilir. Yani her yerde varlar. Teknolojik aletlere her zaman hükmedebilirler. Ama şuradan sanki bir ışık yansıması gördüm.
Nereden?
Araç kesiyor, geçiyor. Fark ettim ama cadde büyük olmasına rağmen çok yavaş, az araç geçiyor.
Hı hı.
Acaba şey diye mi? Gecenin bu saati diye mi?
Olabilir.
Konumunu arkadaşlar birazdan bahsedeceğim nasıl bir yerde olduğunu.
Bak mezarlığı bize tarif ettiler. Demirle çevrili etraf.
Tamam doğru.
Ama nerede? Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş lan. Oğlum o adam karşımıza çıkarsa Ahmet.
İşte abi.
Ben buradan var ya bu gördüğün yoldan tüm uzarım 2 saniyede.
Ay. Ay. Ay.
Allah. Ne lan o? Tekerden mi geldi?
<laughs> Kalbim.
Bismillah, bismillah. Arkadaşlar kusura bakmayın ani tepkilerimize. Şu an yani şu çıt sesine tepki verecek bir atmosferdeyiz.
Bir şey söyleyeceğim abi. Şu ileride bir ışık mı var?
Bismillah.
Ufak bir ışık mı var sanki?
Allah Allah. Kamera kamera kamera.
Gördün mü?
Işık yansıması var. Şu altta kamerada gözükmüyor.
Gözükmüyor.
Işık kapat bakayım bizim. Şu. Gözüküyor mu? Bir şeyin yansıması mı acaba? Ha?
Sanki böyle bir el feneri. Sence?
Yansıma oğlum. Bak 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 şuradaki ışığın yansıması.
Ha.
Tamam sıkıntı yok. Bismillahirrahmanirrahim. Fark ettin mi? Genelde güvenlikler olur ama bu tür mezarlıklarda olay yaşanan yerlerde niye hiçbir güvenlik yok? Bence insanlar çalışmak istemiyor.
Bence de abi çünkü yani olayı biliyorsun.
Arkadaşlar adam manyakmış. Adam bir gün baltayla çıkıyor, bir gün testereyle çıkıyormuş, bir gün çekiçle mekiçle insanları kovalıyor. İnsan geliyor ki soruyor. Abi bir sıkıntın mı var, bir sorunun mu var diyor, konuşmak istiyorlarmış, saldırıyormuş. Yani şu an karşımıza çıksa biz soracağız bir şeyler ama bize de saldırabilir. Oğlum biri bağırıyor bak. Hadi bak bir şeyler diyor. Hadi bak.
Duyuyorum abi, duyuyorum.
Hadi bir şeyler diyor yani değişik bir dilde. Afgan mı Suriyeli mi artık bilmiyorum. Ne lan dedi tuttu?
Şu aşağıdan geldi abi.
Bu mezar nerede arkalarda? Mezarın öbür ucundan falan geldi ha o ses. Ne bağırdı öyle?
Abi ismini söylemişlerdi ya. Mezarlıklı kadının ismini söylemişlerdi. Aklıma gelmiyor.
Ulan.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Bir şeye bastım ya.
Fakat şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu adam mezarlığında nedense sürekli o ismi ya çiziyormuş ya da mermeri kırıp götürüyormuş. İsmini yazılmasını mı istemiyor artık mermer üstüne. Şimdi lan. Şurada bak bir şey var ha. Işıklı bir bina falan var.
Hı hı, görüyorum.
Bence oraya fazla dikkat çekme, polis çağırıyor. Biz mi göremiyoruz acaba?
Efendim.
Adım sesi duydun mu? Duydun mu?
Ufaktan bir aldım ama hiç söylemedim.
Şu sesi. Bak şu.
Evet.
Bir şey ayağını sürttü. Bir şey ayağını sürttüğüne eminim. Şu ses geldi mi? Şu.
Duydum abi.
Köpeklere bak, köpeklere bak. E bulamayacağız mı bu mezarı? Başta gördüğümüz mezar mı acaba? Demirlerle etrafı çevriliydi. Ama ben orada isim isim göremiyorum. Heh.
Şşt dur.
Ne oldu ki?
Abi 3 kişinin konuşması seslerini duydum.
Yemin
3 kişi.
Vallahi.
Evet.
Bir şey değil mi?
Hı.
Sanki mezarlıkta birileri var ha.
Bence de.
Uğultu ne?
Bu ses ne ya?
Bu ne oğlum?
Tat.
Mezarlıkta birileri konuşuyor. Mezarlıkta birileri konuşuyor. Mezarın içinde, komple içinde.
Hmm.
Ama ne tarafta?
Buldum.
Aha.
Zihni Yılmaz. Buldum. Bismillahirrahmanirrahim. Mezarı buldum.
İşte buydu aradığımız.
Şehri Yılmaz. Bulduk arkadaşlar. Fazla gösterme ismini. Tarih marih alma.
Tamam tamam, almayacağım fazla.
Yemin ederim isim aklıma geldi. Yemin ederim görür görünmez isim aklıma geldi. Arkadaşlar bize zaten demişlerdi. Demir şeyin etrafına sarılı. Adam bak zaten bak gel gel. Mermer değil. Demir. Sürekli sürekli yani adam gelip mermeri kırdığı için, tahtayı alıp söktüğü için adamlar böyle bir şey yaptı herhalde. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun eşi, bu mezarlığındaki adamın eşi buraya gelip böyle duruyormuş arkadaşlar. Karşısında konuşuyormuş ve onu gördüğünü iddia ediyormuş. Ve insanlar Oo bismillah tamam lan.
Abi!
Ve insanlar Oo bismillah tamam lan.
Abi!
Ve insanlar Oo bismillah tamam lan.
Abi! Ne oldu lan öyle?
Neydi bir şey vurdu. Ah, ah, oh, ah. Yemin ederim ya. Sakin, sakin. Mezarı bulduk, mezarı bulduk. Bu adam gelir mi acaba? Ne yapalım biliyor musun? Şşş. Duyuyor musun?
Duyuyorum. Abi şurada bir ses mi var ya?
Kamerayı sabit. Bilmiyorum. Bence kamerayı sabitleyelim. Gece modunu alıp.
Tamam.
Biz biraz uzaklaşalım. Belki o adam gelir, bir görüntü alınır, bir şey olur.
Tamam
Sonra tek gel artık gelirse gelmezse bilemiyorum. Bir saat falan bekleyelim.
Tamam.
Nereye sabitleyelim sence?
Bir şey söyleyeceğim. Bence şuralarda bir yer daha mantıklı.
Şöyle. Işığı kapatacağım, gece modunu alacağım. Şöyle. Buradan bir şey gözükmez. Şuraya tamam mı? Işığı kapatıyorum. Gece modunu aldım.
Tamam.
Şu anda bir dakika tam alamadım.
Abi sanki böyle birisi yürümüş bir ses alıyorum ya.
Şu anda gece modunu ayarladım. Ama şuraya çekmek zorunda kalacak. Yani yok, bir dakika. Nasıl yapacağız? Bir dakika halledeceğim arkadaşlar hemen. Kaydı kesmek istemiyorum. Kaydı kesmek istemiyorum. Çantadan tripodu çıkaracağım. Şundan da şunu ayır. Bence hep sabit kamera. Heh.
Ayarladım Ahmet.
İyiymiş şu an.
Işığı da götürüyoruz arkadaşlar, ışık elimizde. Tamam mı? Şu an biri gelse cuk diye oturur ve yakalayamaz telefonu.
Aynen öyle.
Gel bakalım. Biz bir saat sonra gelelim.
Bir, bir buçuk aynen. Bir saat sonra gelirim, bir saat sonra.
Ha, bir saat.
Tam bir saat sonra.
Tamam. Gel.
Ne oluyor oğlum?
Ne sesi ya?
Her taraftan köpek köpek. Arkadaşlar. Her taraf al kameraya kameraya.
Alıyorum o kamerayı.
Bunu biraz ışığı aç. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Abi ne oluyor ya?
Gidelim ama buradan, her taraf köpek sardı bak, gidelim ha.
Abi öleceğiz, hadi gidelim de.
Arkadaşlar biz giriş kapısının oradaydık. Kimse girmedi. Yani görmedik kimseyi. Bir saat 10-15 dakika falan vakit geçirdik. Gireni görmedik. Arka kapılardan biri girdiyse, kameraya yansıdıysa artık onu izleyince fark edeceğiz. Sanmıyorum ama. Ama kapının önünde bir kişi geldi. Şöyle bir baktı gitti. O da normaldir herhalde.
Aynen öyle. Normal bir insana benziyordu yani.
Normal bir insan hani normal geçerken bakmıştır. O mezarlık nerede? Ha şuradaydı. Bismillah.
Seslere bak.
Bir şey bak. Biri geliyor.
Lan birisi. Efe, Efe uçalım.
Öyle geliyor gördüm. Duydun mu?
Lan duyuyorum.
Adam geliyor.
Niye böyle bize vardı?
Bilmiyorum.
Hep nerede?
Hem de öyle bir ses geldi değişik.
Işık tutuyor, ışık tutuyor, ışık tutuyor.
Dur. Dur lan. Dur lan. Ahmet burada aşağıdan. Aşağıdan.
Şunu kapat.
Bağırdı geldi.
Ne düştü?
Sen bir şey işte.
Onu sanki köpek şey koparmış ve koşuyordu.
Ne köpeği lan? Adam fenerle geliyordu, manyak mısın sen?
Ay gördüm, altına kaydı.
Uzaklaşalım buradan. Nasıl bir yere geldik lan gene? Biz nereden gideceğiz? Buradan gitmemiz zorundayız.
Oğlum saat 3:45.
Adam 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 adam. Adam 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 adam. Adam adam orada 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 dikiliyor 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 dikiliyor. Dur lan dur, öldüm dur. Vallahi öldüm. Kayıtta mısın?
Kayıttayım abi.
Dalağım şişti yemin ederim. Uf. Allah. Arkadaşlar. Çek çek çek. Nereden geldiğimizi ışık tut ışık tut. Of. Arkadaşlar ormanın içinde bir
Ayaklarım tutmuyor.
ormanlık alanda mezarlıktan geldik. İyi misin? He?
İyiyim abi.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Sağ ol.
Ben de iyiyim. Bayağı uzaklaştık zaten, sıkıntı yok arkadaşlar. Videoyu biraz kısa olmak zorunda kaldı. Çünkü sonda gelen adamı gördünüz ve onun arkasına iki kişi daha geldi. Orayı kayıt alamadık maalesef çünkü panikte kaçtık. Ormanlıktan buraya kadar koştuk. Yaklaşık kaç dakikadır koşarak geliyoruz hızlı hızlı?
12-13 falan abi.
13 dakika olmuştur, rahat olmuştur arkadaşlar. Daha da peşimizden gelmezler diyor umuyorum inşallah. Gelirseler de daha kaçamam ha. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize minnettarız. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayalım. Ve en az sizden 5 yorum istiyorum. Yakında çok gizemli yerlerden videolar gelecek. Lübbey tekrar gidilecek. Kıblelere gidilecek. Issız Cuma Mezarlığı'na gidilecek. Karadedeler gidilecek. Sanatoryum Hastanesi, Türkiye'nin en büyük hastanesi. Haftaya oraya gideceğiz inşallah. Bir sıkıntı çıkmazsa. Ve eğer 3 gün içerisinde, 3 gün belki geç olabilir, söz vermeyeyim ama arkadaşlar siz gene bana Instagram'dan yazın. Eğer gitmemişsek video çekimini sizi sanatoryuma götüreceğiz. Aranızdan bir veya iki kişi konuk almak istiyoruz çünkü. Teşekkür ederiz. Ahmet bir şey diyor musun?
Yok abi.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.